Selam. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ha, bak bak konuşurken bir de esnedi. He, ne yapıyorsun anneciğim? He? Sen burada keyif mi yapıyorsun? Sen burada keyif mi yapıyorsun anneciğim? Yap annem, yap yap. Son günler anneciğim, yap. Keyfini yap. Hı hı. Güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim. <laughs> Ağzının kenarını böyle yukarı doğru çekiyor ya. Bayılıyorum, bayılıyorum. Ya sizin her şeyinize bayılıyorum ben, iyi mi? Anneciğim. Oh, kuşlar da ötüyor. Hava çok güzel bugün. Bakın. Hava çok güzel bugün. Kuşlar vıcır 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 ediyor. Cadde böyle. Evet. Fırıldak keyif yapıyor tabii. Her zamanki gibi. Hı hı. İyice yerleşmiş yerine. Makbule yaramazlık peşinde. Makbule nerede? Yaramazlık peşinde. Evet. Temizliğini de yapsın oğlum. Evet. Oh. Heh, iniyor. Şimdi ben geldim konuşuyorum ya, o yüzden iniyor. Burada ne güzel e, şey yapıyordu. Oh, esnedi benim oğlum. Evet, esnedi benim oğlum. Esnek oğlum benim. Annem, aha. Karşılaştık şeyde. Minnoş sokağın kapısında karşıladık. Makbule böyle. Makbule bir uçuş uçtu oraya. Ama sen çok yaramazlık yapıyorsun biliyor musun? Hı hı, klimaları söktüreceğiz. Bu masayı buraya getirdik. Ne kadar ne varsa şey yapmış. Düşürmüş yere. Bu var ya bu, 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 şu, şu. Ha, o yapmış aynısını. Hı hı. Aferin sana. Aferin sana. Yani e, keyifhanemizde karışmış ol-, oldu. Böylelikle en düzgün yerimiz burasıydı. Burası da karışmış oldu. Evet. Hı. Makbule biraz daha çok karıştırmış. Ne varsa düşürmüş yere. Baban görmedi. Ha? Ben olayı kurtardım. Fırıldak. Ha, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Süpürgemiz ortada. Bir karışıklık, bir karışıklık. Şurada ne kadar kaldı ki? Haftaya pazartesi günü. Ayın yirmi sekizinde taşınacağız yani. Makbule yine pati yıkamış. Yine pati yıkamış suyun içinde. Onu şey yaparız. Tekrar değiştiririz. Ne yapalım?
Hı. İncelemeler var. Ee, bayağı sabahtan beri şeydi. Minnoş sokakta fırıldak. Hı hı. Orada keyif yapıyor yavrum. Şimdi e, şeye bakıyor, mamaya bakıyor. Aklı mamada. Hı hı. Baban orada şey yapıyor anneciğim, koli yapıyor. Koli yapa yapa bıktı baba. Haberin olsun. Koli yapa yapa bıktı. Bir ucundan da siz tutalım demiyorsunuz. Ha? Ne diyeyim artık? Arkadaşlar size ben bir şey söyleyeceğim. Benim evde ne zamandan beri saklama kabı arıyorum. Ondan sonra internet üzerinden falan hiç böyle e, kafama uygun bir şey bulamadım. Var bunun gibi e, yani ama şey e, kum sepeti diye satılıyor ama yüksek falan yani böyle çocukların çıkması zor olur diye. Ondan sonra benim evimde varmış meğersem, hem geniş hem de e, her tarafı böyle yanları kapalı, çocuklar çok rahatlıkla girebiliyor. Böyle bakın. Yani siz de böyle temin edebilirsiniz. Şeylerde var. Plastikçilerde falan var. Ondan sonra şimdi eskiden fırıldak burada kapıdan girdiği zaman bir de orada kutu vardı. Dışarıya kaçırıyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Daha dışarıya inşaat haline getirmiyor. O kadar güzel oldu ki böyle. Hani size de fikir olsun diye gösteriyorum böyle. Çok beğendim. O kadar kullanışlı. Bakın tabii patilerinden düşen kumlar var ama fırıldak olduğu gibi dışarı atıyordu mesela şeyi. Kumları. İnşaat gibi oluyordu burası böyle. Ondan sonra ama şimdi öyle bir şey olmuyor. Patilerinden düşen kumlar yalnızca. E ben Makbule'den korkuyordum. Makbule de çok rahatlıkla girdi. Ondan sonra böyle yani e, yeni bir kum sepetimiz oldu. Benim bu vardı evde. Başka bir şey vardı içinde. Ondan sonra meğersem benim kum sepetim evdeymiş. Ağzımın içindeymiş. Diğer kum sepetini yala. Yani bize göre doğru düzgün, yani çocuklara göre böyle bir kum sepeti yok yani doğru düzgün. Hepsi şey, uyduruktan teyyare. Yani her şeyini e, kapsayacak. Her e, hareketini kapsayacak. Çıkabiliyor mu patisiyle? Ondan sonra e, rahatlıkla çıkabiliyor mu? Ondan sonra dışarıya e, çiş kaçırır mı? Yani her şeyini düşünerek, yani bütün e, olumsuz e, e, olumsuzlukları düşünerek bir kum sepeti yapmaları lazım. Yani mesela e, kapalı yapıyorlar.
Çocuk içeride boğuluyor. Ben mesela kapalı, kapalıydı ama kapalıyı kullanamadım. Yani çocuk, çocuk öksürüyor mesela. Kumdan boğuluyor. Ondan sonra bu çok güzel. Bu, bundan şaşmam artık yani. Böyle bu şekilde kullanacağım. Devam edeceğim. Size de göstermek istedim. Ee, çok kullanışlı olduğunu. Yani kaç günden beri kullanıyorum. Ben Makbule'den korkuyordum çıkamaz diye. Çok rahatlıkla çıkıyor. Bir patisini atıyor. Ondan sonra diğer patisini atıyor Makbule. Fırıldak yok ya şimdi şey, minnoş sokağa çıkmıştı. Vallahi çıkmış. Aha. Aha size bir tane minnoş kız. Fırıldağı içeri sepetledin, sen buraya çıktın. İyi mi? Anneciğim fırıldak varken niye gelmiyorsun buraya? Geliyor aslında. Geliyor da yani videoya böyle yansıyor nedense. Bazı ama yine de bir tedirgin tabii. Fırıldaktan tedirgin. Fırıldakla uyuşamadılar bir türlü. Yani. İsterdim böyle uyuşsunlar, ondan sonra sarılsınlar, beraber yatsınlar. Hep anlatıyorum ama yok öyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Zorla olmuyor. Zorla olmuyor. Bunlar böyle birbirinden haz etmeyen kediler yani. Daha çok Makbule fırıldaktan haz etmiyor. Tabii onun da bir hikayesi var. Fırıldak ilk eve geldiğinde e, daha sonradan getirdim ben e, fırıldağı. Şey, e, Makbule yanına yaklaşmak istedi. E, Fırıldak ona tısladı. Ondan sonra gıcık kaptı Makbule şeye, fırıldağa. Daha yanına yaklaşmıyor. Yaklaştırmıyor. Şimdi fırıldak yaklaşıyor ama Makbule istemiyor, değil mi kız? <laughs> Değil mi kız diyorum sana? He. Çok biliyor bu kız. Ay geldi. Ay yakışıklı geldi. Gel Kıvanç Tatlıtuğ gel. Gel. Kıvanç Tatlıtuğ bakın. Evet. Kıvanç Tatlıtuğ'umuz bu. Bu da Serenay Beyazkaya. Evet. <laughs> Ay yavrum benim, naifim benim. Naif kızım benim. Fırıldak son mamasını yedi. Şeyini, yaş maması kalmıştı birazcık, onu yedi. Onu da kaplarını yıkarım. Valla böyle işte arkadaşlar. Bir telaş bir şey. Ondan sonra bayağı bir ortalığı kaldırdık artık. Dün mutfağa girdim ben. Mutfağı toparlamaya çalışıyorum. Ondan sonra bir tane de arkadaşımız yardıma geldi sağ olsun. Biraz daha çabuklaştı mutfağın işi. Ondan sonra öyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Haftaya şey günü, e, Cuma günü bütün her şeyin bitmesi lazım ki biz de iki günümüzü rahat burada geçirelim. E, kolilemiş olmamız lazım yani. Anne! Kıvanç Tatlıtuğ'a bak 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 boya bakın boya boya bakın boya, maşallah. Maşallah çocuklarıma. Çık annem sen de. Çık annem sen de Makbule ile yan yana bak. Makbule'nin umrunda değil şu anda. Sen Makbule'nin umrunda değilsin şu anda. Evet. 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 Sizi severek videoları kapatalım. Hadi bakalım. Oy bal bal. Şuna bak bak bal. Beyaz kaya. <laughs> Güzelliğe bak maşallah. Maşallah. Çocukları bırakıyorum burada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bize destek olmaya devam edin. Hoşça kalın.